Gökyüzünde sıra dışı bir misafir var. 3I Atlas. Bu yıldızlar arası cisim 21 Ekim'de Güneş'in arkasına geçti ve 8 gün boyunca tamamen görünmez olacak. 29 Ekim'de ise Güneş'e en yakın noktasına ulaşıyor ve bu tarih bazı bilim insanlarına göre sıradan bir denk geliş değil. Harvard Üniversitesi'nden ünlü astrofizikçi Avi Loeb, 3I Atlas'ın doğal bir kuyruklu yıldız olmayabileceğini söylüyor. Ona göre eğer bu cisim yapay bir araçsa, Güneş'in çekim gücünü kullanarak Oberth manevrası denilen özel bir enerji kazanma hamlesi yapıyor olabilir. Yani Güneş'in arkasında kimsenin göremediği bir anda hızını artırıyor olabilir. Loeb bu nedenle şu cümleyi kurdu. Tatilinizi 29 Ekim'den önce yapın. 3I Atlas her şeyi değiştirebilir. Bu cisim, Manhattan büyüklüğünde bir yapıya sahip olabilir. Güneş'e yaklaşırken 33 gigawatttan fazla enerjiyle bombardımana uğrayacak. Bu, ABD'deki tüm nükleer santrallerin üçte birine eşdeğer bir güç. Eğer bu enerji bilinçli bir sistem tarafından kullanılıyorsa, belki de biz evrende yalnız değiliz. Ama bilim dünyası temkinli. NASA ve bağımsız gözlem evleri, 3I Atlas'ın şu ana kadar doğal bir kuyruklu yıldız gibi davrandığını bildiriyor. Yörüngesi hiperbolik, yani Güneş sistemine girip çıkacak bir rota izliyor. Gaz çıkışı ve parlaklık değişimleri doğal süreçlerle açıklanabiliyor. Henüz yön değişikliği veya yapay bir manevra gözlemlenmedi. Yine de Loeb, bütün olasılıkları dışlamak için erken diyor. Çünkü bu, Güneş sistemine giren üçüncü yıldızlar arası cisim. İlki 2017'deki gizemli Oumuamua, ikincisi 2019'da gözlemlenen 2I Borisov. Her ikisi de doğal mıydı yoksa bilinçli bir mesaj mı taşıyordu, hala tartışılıyor. Avi Loeb'e göre bu tür olaylar insanlık için varoluşsal bir dönüm noktası. Gerçekten yalnız olup olmadığımızı öğrenmenin zamanı geldi. Belki de cevap bize doğru geliyor.
Ekim ayı boyunca dünyanın dört bir yanındaki teleskoplar, uzay ajansları ve amatör gözlemciler bu cismi izleyecek. 29 Ekim yaklaştıkça gözler gökyüzüne çevrilecek. Bu sadece bir kuyruklu yıldız mı yoksa çok daha fazlası mı? Belki de tarihin en büyük keşfine yalnızca birkaç gün kaldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.